Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili boğa burçları, yükselen boğa, ay burcu boğa olanlar, 1-7 Eylül haftası kahve falınızda neler var sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun arkadaşlar. Bir yolunuzun önünü kapatacaksınız ama akabinde başka bir yol, başka bir plan açacaksınız. Bu nedir arkadaşlar? Hangi karışıklığı çözmeye çalışıyorsunuz bu hafta? Çok net bir ana konu var. Aile ve parasal konularda ortada çocuk ya da sizden yaşça küçük bir kişinin maddi konulara daha yoğun olduğu için maddi konularını, onunla alakalı harcamalar biraz bu hafta sizi sıkabilir ya da gerebilir. Hatta burada bir kişiyle arada kalmış bir kişi yüzünden tartıştığınız bir görsel de var. İki tarafta haklıyım der gibi çıkıyor. Şimdi gelelim falımıza. Maddi kaynaklar dediğimiz alan, hatta göstereyim ben size. Neyse, küçülen alanlar gördüğünüz gibi. Maddi kaynaklar bu haftanız iyi aslında arkadaşlar. Hafta sonunuz yoğun. Yani maddi kaynaklarla alakalı baktığım zaman falınızda böyle sanki denizin içerisinde akıntıya bıraktığınız böyle bir yer alanda görünüyorsunuz. Hani bulunduğunuz pazartesiden itibaren böyle işinizde gücünüzde sakinlik, dinginlik, ufak tefek konuşmalar, görüşmeler temiz çıkmış bir akıntıda ilerliyorsunuz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembeye kadar giden bir akıntı görselleri var. Bu aynı zamanda parasal konularla alakalı çözmek istediğiniz 3 konuyu ama çok küçük konular maddi olarak bunları da çözersiniz görselleri var. Sadece perşembe günü bir kişi önünüzde durmuş, yarım bir para görseli, yani eksik kalmış bir ödeme, eksik kalmış bir iş, bu konuyla alakalı biraz böyle kafanızı dikmiş görsellerde çıkıyorsunuz. Yani aslında önünüze çıkan ani bir durum olabilir. Burada ikilemleriniz var çünkü inat etmişsiniz. Bu önünüze çıkan konu ya da mevzu bir haberle gelebilir. Bu konuyu çözmeye çalışırsınız. Cuma günü için diyebilirim ama cumartesi günü Y harfi mesela bir var burada. Bir de T harfi, Trabzon'un T'si, Yozgat'ın Y'si. Böyle hafta sonu cumartesi günü gülen bir yüzle başlıyorsunuz arkadaşlar ama önünüzde bakın şu kişi kim ise eliyle altı yapmış, hesaplaşmak istiyor. İki kişiyi önünüze sürmüş, onun hemen altında iki küçük para var. Bunlarla ilgili para ödemesi. Çocuklarınız mı? Aile içerisinde ödenmesi gereken bir konu mu? Hafta sonu yalnız. Hani bir yerlere gidebilir misiniz? Yok, yolunuzu kapatmışsınız ama burada iş ve para konularında iletişim halinde elinizden iki para çıkıyor. İki borç ödemesi olabilir bu. Karartı görsellerinde çıkmış. İki kişiye vereceğiniz para ya da cebinizden çıkacak iki kademede olan bir parayı da ifade edebilir. Devamlı iki rakamı zaten parasal konuları ifade ediyor. Bu işinizle alakalı bir harcamayı da gösterir ama önünüzde duran kişi canavar gibi böyle. Yani hani sanki al bakalım şunu da çöz der gibi böyle bir baba baba konuşan <laughs> birisiymiş gibi duruyor. Yüzü uzun görsellerde çıkmış hatta bu kişinin. Ve dediğim gibi hesap görme konuları da çok aktif olabilir falınızda. Bu pazar günü de böyle bu konuları düşünür görsellerinde çıkmıyor değilsiniz. Önümüzdeki haftaya çünkü büyük ihtimalle birçoğunuzun ciddi bir ödemesi var.
Şimdi hane konularında çekişme. Arkanıza bakıyorsunuz. Sanki arkanızdan konuşan mı var? Hani pazartesi, salı konular ve mevzular çok karışık bir kere. Arkanıza bakmanız aslında arkanızda birisi mi var? Arkamdan konuşan var mı? Arkamdan bir şey yapan var mı gibi düşünebiliriz ama burada geçtiğimiz haftalardan bir konuyu da pazartesi, salı gündeminize alacağınız ya da bu konularla ilgili bir mücadele alanı yaratacağınızı ifade eder. Burada hiç açık alan yok. Mesela ilişkiler için konuşacak olursak bu alana ne evet ne hayır, karşılıklı atışmaya gider. Hani iki taraf da inat eder, iki taraf da kendi doğrusunu doğru der ve burada böyle basamak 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 konuşa konuşa çözmeye çalışırsınız ama hani özellikle ilişkiler için söyleyeyim, aşk da dahil buna, evliler de dahil. Pazartesiden itibaren salı çarşamba yoğun bir şekilde tartışmaya açık alanlar var. Perşembe cuma hafifliyor. Cumartesi günü aslında bir yol açmışsınız ama kafasının dikine giden bir eşle uğraşacaksınız. Ya da eğer bir partneriniz yoksa hane içerisinde kafasının dikine giden bir kişiyle inatlaşma, dediğim gibi basamak basamak aslında hani konuşa konuşa çözmek, tartışa tartışa çözmek gibi bir anlama geliyor. Burası böcek görselinde de çıktığı için dallanıp budaklanan konular olacak ki ya da hızlı hızlı bazı konular önünüze gelecek. Bu konularla ilgili biraz karamsarlık görselleri görüyorum sizde. Havada askıda kalmışsınız, karar veremiyorsunuz. Hani sanki bu hafta böyle olanı yaşayayım der gibi çıkan tartışma ise tartışma, konuşma ise <laughs> konuşma. Hani kontrolsüzlük var biraz da arkadaşlar. Hızlı bazı gelişmeler, konuşmalar olabilir. Hafta sonuna doğru bir rahatlama görselleriniz var gördüğünüz gibi. Cumartesi, pazar aslında iletişiminizin yoğun olduğu, görüştüğünüz, konuştuğunuz insanlarla gülümseyen yüz ifadeleri var zaten burada. Hani konuşmalar da güzel, görüşmeler daha ve hafta sonu daha çok sanki yapmanız gereken işler var da ev işi gibi böyle o işlerin daha yoğun olduğu bir alan olarak görünüyor ama burada kafanız rahat. Hani neler yapıyorsanız eğer keyifli yapıyorsunuz görselleri var arkadaşlar. Vay be! Nasıl bir hafta değil mi? Sevgili annem boğa, en yakın arkadaşım yükselen boğa. Hadi bakalım neler var. Siz hangi ödemenizi aksatmayın ödemelerinizi arkadaşlar. Bu hafta bakın ödemeler konusu kapalı. Artı şey konusu da kapalı. İş ve para konuları da kapalı. Yani bu hafta mesela beklenti içindesiniz. Diyelim ki iş görüşmesi çıkmaz. Bir iş yerine başvurursunuz, cevap gelmez. Uzun soluklu olur yani. Burada dikkat ederseniz elleriniz 1, 2, 3, 3 parmak görüyorum. Diğeri zaten kapalı görsellerde çıkıyor. 3 konu 3 mevzu. Sanki böyle elinizi 3 yapmışsınız. Bu 3 konuyu 3 mevzuyu halledeceğim diyorsunuz ama sıkıntılısınız. Yani buradaki karartıyı ben size geçer gider diyerek böyle oh halledersiniz siz diyemem yani. Bu haftanın konuları evet. Hadi pazartesi salı hallettiniz, hallettiniz, halledemezsiniz sonraya kalır. Orası sıkışık görsellerde çıkmış. İş yerinde bir kişiyle konuşursunuz ama bu konuşmalar iyiye gitmez burada da.
Haneye baktığım zaman hanede aslında bir sakinlik, dinginlik var ama kafanızı karıştıran ya da sorumluluk aldığınız bazı konular böyle burada toparlanmış, böyle vıcır vıcır olmuş. Kafanızda uzayıp gidiyor. Bu haftadan ne çıkar derseniz, hani dedim ya başında akıntıya bırakmışsınız <laughs> kendinizi böyle. Hani akıntıya bırakın kendinizi arkadaşlar. Önünüze çıktıkça toparlamaya çalışın konuları. Yani burada direkt bireysel bir fal çıkmış. Hani bireysel olarak ben bunu, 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 bunu yapmalıyım. Destek alır mıyım? Yok, alamazsınız. Çevrenizde yardım eden yok. Yani aile konularında mesela eşten destek alır mıyım? Alamazsınız. Çocuktan destek alır mıyım? Belki hafta sonu alırsınız. Hadi çocuk için küçük küçük insanlar görüyorum. M ve N harfi var mesela çocuklarınızda. Onlardan biraz destek alırsınız. Ama iş ve para konuları dikkat. Direkt dikkat görsellerinde çıkmış. Çok para harcamayı da ifade eder. Büyük bir borca girmeyi de ifade eder arkadaşlar kapalı alanlar. Yani sonuç olarak diyebileceklerim bunlar. Bu haftaki falınız bir tane daha mı baksam falan oldum <laughs> şimdi. Bu haftaki falınız aslında genel olduğu için parasal konular, maddi kaynaklar, geçiminizi sağladığınız alanda karışıklıklara açık bir hafta. İlişkiyi bırakın, maddi konulara dikkat edin görseli var aslında falınızda diyebilirim arkadaşlar. Evet, gördüklerimi sizlere ilettim. Bırakın falı, iyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Keyifli bir hafta geçirin. Bol paralı, bol aşklı, bol huzurlu bir hafta geçirin diye ben diliyorum arkadaşlar. Ve sizlerle önümüzdeki hafta görüşmek için konuşamadım. Takıldım çünkü şu an ne olabilir falan gibilerinden. Benim de ailemde boğalar var sonuçta. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.